Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konuya giriş yapacağız. Sizlerle beraber değişkenlerine ayrılabilir diferansiyel denklemlere bakacağız. Nedir bu diferansiyel denklemler? Şunları şu şekilde yazalım. Bir ax çarpı by dx artı cx çarpı dy dy eşittir 0 tipindeki denklemlere değişkenlerine ayrılabilir diferansiyel denklem denir. Şimdi bu denklemde şu şekilde. Şimdi ax çarpı by, cx çarpı dy. Şimdi burada integral alabilmemiz için ya x'in altında, yani dx'in altında sadece x'li fonksiyonlar ve dy'nin altında da sadece y'ye bağlı fonksiyonlar olması gerekiyor ki bu denklemi çözebilelim. Burada şöyle yapalım. Çözmek için denklemde her tarafı her tarafı cx çarpı by'ye bölelim. By ile bölelim. Bölersek şunu elde etmez miyiz? Ax bölü cx dx artı dy bölü by dy eşittir 0 denklemini ulaşırız. Peki buradan sonra şu şekilde ax bölü cx'e fx diyelim. Dy bölü by'ye ise gy fonksiyonları diyelim. Buradan da şunu elde etmez miyiz? Fx dx artı gy dy eşittir 0. Buna ulaşırız. Buna ulaşırız.
Peki. Buna ulaştıktan sonra denklemin her tarafının integralini alırsak, denklemin her tarafının integralini alırsak buradan aslında uxy eşittir integral fx dx artı integral gy dy eşittir c'ye ulaşırız. Bu bizim denklemimizin genel çözümüdür. Tamam sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bu konuyla ilgili örnek soru çözümü yapacağız.